Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Advance serverına nasıl giriş yapacaksınız onu göstereceğim. Server'a giriş yapan, görev yapan herkese 30.000 elmas veriyorlar. Zaten biliyorsunuz, önceki videolarımda göstermiştim. Oyuna gelecek eşyaları önceden test edebiliyorsunuz. Mesela karakter, silahları biliyordur önceden Advance serverına girmiş olan arkadaşlar. Şimdi ben o server'a nasıl kayıt olacaksınız hemen onu göstereceğim. Server'ın kodları bitmesi ihtimali çok yüksek. Şu an herkese kod veriyorlar. 1 Eylül'de indirebileceksiniz. Bu sefer erken açılıyor server. Ona göre elinizi hızlı tutun. Hemen nasıl kayıt olacaksınız onu göstereceğim. Bu arada videoya geçmeden önce halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Advance serverına nasıl kayıt olacaksınız onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Google'a FF Advance yazıyorsunuz veya arkadaşlar açıklama ve yorumlar kısmında size link bırakırım. Oradan da siteye giriş yapabilirsiniz. Gelen ilk siteye giriyorsunuz. Free Fire Advance yazıyor. Sonra burada giriş yapıyorsunuz. Google hesabınız veya Facebook hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Bu arada bilgilerinize hiçbir şey olmaz. %100 güvenli arkadaşlar. Server'ın açılış tarihi 1 Eylül. Kapanış tarihi 8 Eylül, haberiniz olsun. Çok az kalmış açılmasına. Neler var serverda zaten burada gösteriyor. Ben hemen Google hesabıma giriş yapacağım. Siz de isterseniz Google'a yaparsınız. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar email yazıyor. Email hesabınızı yazıyorsunuz bu arada. Google hesabınızdaki email adresinizi de yazabilirsiniz. Ben hemen buraya bir email yazıyorum. Buradan Join Now'a tıklıyorsunuz. Yani mor butona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra direkt kayıt olacaksınız zaten. Kod verdi arkadaşlar. Bu kodu saklayın. Not defterinizi bir yere kaydedin. 1 Eylül'de uygulamayı açarken sizden kod isteyecek oyunu açarken. O kodla oyuna giriş yapacaksınız. Zaten kodunuz burada yazıyor. Size farklı bir kod verecek. Her hesaba farklı bir kod veriyor. İsterseniz diğer hesaplarınızla da kodları alırsınız. Sonra bazı diğer arkadaşlarınıza falan da dağıtırsınız bu kodları. Dediğim gibi 1 Eylül'de açılıyor. Güzel eşyalar eklemişler. Bu sefer hep beraber şimdi bakalım hangi eşyalar olduğuna. İlk önce bir tane yeni bir bomba deseni eklemişler. Gördüğünüz gibi değişik bir bomba deseni bu şekilde. Ne işe yaradığını şu an belli değil. Server açıldığında bakacağız. Yeni bir karakter eklemişler. Karakterimizin de belli değil. Kimle ortaklaşma yaptılar Free Fire, onu da serverda göreceğiz arkadaşlar. Karakterin ismini, karakteri ve yeni bir silah geliyor. Silah vektör tarzı bir silah. Gri bir görünümü var. Acaba nasıl sıkıyor çok merak ettim. SMG büyük ihtimalle silah. Bir tane de ortak geliyor. Bu kurt mu köpek mi belli değil. Böyle bir ortak geliyor, cidden bayağı havalı bir ortak, parçalayacak gibi duruyor. Ortağı da bu arada alırız, büyük ihtimal özellikleri güzeldir yani Garena getiriyorsa. Dediğim gibi şu an 4 tane yeni eşya eklemişler. Bunları serverda test edeceğiz. Serverda tabi diğer eşyalar da olacak. Mesela elmaslarımıza da bir şeyler alacağız. Yeni bir şeyler test edeceğiz. Yeni modlar falan da orada olacak. Hep beraber zaten oynayacağız. 1 Eylül'de açılacak ve 9 Eylül'de kapanacak, haberiniz olsun. Mistik mağaza yarın gelmesi bekleniyor. Gelmezse cidden Garena çok büyük ayıp eder. Çünkü diğer serverlar Mistik mağazayı getirdi. Bizim server'a yarın gelecek diye tahmin ediliyor. Bakacağız arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi bu Mistik mağaza da gelebilir. Zaten ödülleri size önceden göstermiştim. Umarım yarın Mistik mağaza gelir. Şimdi size bitmeyen yeni Justin Bieber hareketini göstereceğim. İfade bitmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz en uzun ifade olabilir bu. İfade bu şekilde, dans ifadesi Justin Bieber yakında gelecek zaten. Bu şekilde dans ediyor. Yakında bizim serverda eklerler bu ifadeyi. Bence ifade güzel.
İfade bitmiyor dediğim gibi arkadaşlar. Şu an halen dans ediyor. Heh, şükür bitti. Bu şekildeydi arkadaşlar yeni gelen ifade. İşte bununla eklerler yakında. Ne zaman geleceği belli değil. Büyük ihtimalle Justin Bieber karakteri oyuna eklendikten sonra bu ifade getirirler. Yeni elmas otomatik kostümü bu şekilde arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi bir kız karakteri kostümü geliyor bu şekilde. Yakında elmas otomatına bu kostümü ekleyecekler. Yani o kadar güzel bir kostüm değil, idare eder bir kostüm ekliyorlar elmas otomatına. Tabi tahmini Endonezya serverine bu kostümü eklemişler. Bizim server'a ekleyecekler mi? Hep beraber bakıp göreceğiz. O kadar iyi bir kostüm değil ama idare eder bir kostüm geliyor yeniden bu şekilde ekranda gördüğünüz gibi fotoğrafını elmas otomatına eklenecek diye tahmin ediliyor. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese görüşmek üzere.